Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle erişteli yeşil mercimek çorbası yapacağız. Tencereme bir su bardağı yıkayıp süzdüğüm yeşil mercimeğimi alıyorum. Ocağımın altını açtım. Şimdi üzerine su ilave ediyorum. yirmi dakika mercimeklerimi haşlayacağım. Mercimeklerimi tam yirmi dakika haşladım. Şimdi süzeceğim. Tencereme bir tane soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve soğanlarımı biraz kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip biraz daha bu şekilde kavuruyorum. Salçamı da biraz kavurdum. Şimdi içerisine sekiz su bardağı su ilave ediyorum. Veya et suyu da kullanabilirsiniz. Ben içerisine bir tane et bulyon atacağım. Bulyonumu da içerisine atıyorum. Dediğim gibi sizler isterseniz et suyu kullanabilirsiniz ya da sadece suyla da yapabilirsiniz. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Suyum kaynamaya başladı. İçerisine haşladığım yeşil mercimeklerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı erişte ilave ediyorum. Eriştelerim yumuşayana kadar pişireceğim. Yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, şöyle iki çay kaşığı nane ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp artık pişmeye bırakıyorum. Eriştelerim yumuşadı. Çorbamız hazır. Ocağımın altını kapattım. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Çok kolay, çok lezzetli, nefis bir çorba oldu.
Bakın harika bir lezzet oluyor. Çok kolay, hemen hazırlayabileceğiniz harika bir lezzet. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Tariflerimi sevdiklerinizle sosyal medyanızda paylaşmayı da unutmayınız. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.